Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Yarın 8 Nisan Cumartesi hafta sonu yarınki gelecek olan ürünler Şok Market'e erkenden geldi. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Yarınki gelecek olan ürünlere erkenden bakmaya başlayalım. Şöyle terlikleri göstereyim. Bunlar böyle SM markasının terlikleri. Şöyle bir krem rengi var. Bunlar gayet güzeller. Fiyatları ise 160 lira arkadaşlar. SM olarak geçiyor. Bir de şöyle bakın lacivert olanı var. Bunlar sanırım lacivert erkekler için. Şu krem olanı da bayanlar için. Şöyle göstereyim. Gayet güzelmiş bakın. Böyle 45 numarası, 43 numarası, 42, 42 bu şekilde. Kadınlar için ise 37, 38, 39, 40'a kadar arkadaşlar, bilginiz olsun. Gayet güzel terlikler. Bunların da fiyatları dediğim gibi 160 lira. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden. Hemen şuraya da bakalım. Şöyle Gezer markasının yaz terliklerinden var. Bakın erkekler için. Fiyatları ise 50 lira. Bir de şöyle terliklerden var kadınlar için. Bunun fiyatı, şu an fiyatını maalesef göremedim. Bu şekilde bir terlik çeşidi. Hemen bir de şöyle şunu da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir süzgeç var arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir süzgeç. Bunun da fiyatı ise 45 liraymış. Hemen Paşabahçe'nin şöyle bardaklarından var. Altılı böyle Galata serisi olarak geçiyor. Fiyatı 75 lira. Hemen Jumbo markasının şöyle üçlü borosilikat bardaklarından var. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları ise 40 lira. Bakın şöyle gravürlü kaselerden var. Bunların fiyatları 13 lira. Şöyle. Gayet güzel kaseler ve hemen Airfryer pişirme kağıdı. 50 adet var içerisinde. Fiyatı ise 40 lira arkadaşlar. Şu şekilde dolu dolu ürünler var Şok Market'te. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın çaydanlık var. Şöyle bir çaydanlığı da göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle bir çaydanlık. Bir de tabii ki altlığı var. Şöyle bir kapağı. Bu böyle aile boyu olarak geçiyor. Ölçüsü ise hemen bir görebilirsem size de söyleyeceğim. Demlik kısmı 1.25, suluk kısmı ise 2.10 litrelik olarak geçiyor. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere de. Bu da gayet güzel böyle bir çaydanlık. Bakın şu şekilde de bir görüntüsü var. Şöyle bir çaydanlık. Hemen şu kapağını da kapatalım. Dolu dolu ürünler var arkadaşlar Şok Market'te.
Bu şekilde bir ürün. Çaydanlığın fiyatı ise 400 lira arkadaşlar. Baya büyük aile boyu çaydanlık dediğim gibi. Hemen burada ise bakın şöyle peçetelik var. Şöyle bir gösterebilirsem. Bunun fiyatını göremedim sanırım. Şöyle aynalı peçetelik. Bu da gerçekten güzel bir ürünmüş bakın. Şöyle bir aynalı peçetelik. Fiyatını görürsem mutlaka söyleyeceğim. Ama dediğim gibi şu an maalesef göremedim peçeteliğin fiyatını. Dediğim gibi çok şık ve güzel bir ürünmüş bu da. Bilginiz olsun. Şöyle bir ürün. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle Paşabahçe'nin borcamı. Bunun da fiyatı ise 100 lira. Hemen şunu da açıp yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar bu da bu şekilde Paşabahçe'nin şu şekilde borcamı gayet güzel. Fiyatı dediğim gibi 100 lira. Bakın burada ise yine Paşabahçe'nin şu şekilde bölme saklama kabından var. Bakın şöyle bir göstereyim. Bu da böyle beyaz kapaklı saklama kabı. İki bölmeli bu. Fiyatı ise hemen söyleyeyim 45 lira arkadaşlar bunun da fiyatı. Bakın gayet güzel. Şöyle bir ürün. Bu şekilde de göstereyim. Fiyatı da 45 lira, bilginiz olsun. Bu şekilde. Yine Paşabahçe'nin ürünlerinden. Yine Paşabahçe'nin bir diğer ürünü ise bakın Linka serisinden. Şöyle üçlü bardaklar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın gayet güzel bardaklar. Fiyatları ise 88 lira arkadaşlar. Hemen burada ise yine Paşabahçe'nin bakın şöyle göstereyim sizlere ikili böyle kupalarından var. Kupa bardaklardan. Fiyatları ise 70 lira. Ve şurada ise kahve yanı su bardağı var. Diamond serisinden. Hemen şundan da bir tane çıkartıp göstereyim. Bu da fiyatı 120 lira arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde fiyatı da 120 lira. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle yine Diamond serisinden şöyle kahve yanı su bardaklarından. Bunun da fiyatı ise 150 lira. Bu altılı bir şekilde fiyatı 150 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel bardaklar var. Paşabahçe'nin ürünleri. Dolu dolu Paşabahçe'nin ürünleri var. Hemen burada ise bakın şöyle pipetli bardaklardan var. Şöyle. Fiyatları ise 8 lira. Şöyle termoslar var. Pastel mat çelik termoslar. Bunların da fiyatları ise 140 lira. Hemen burada borosilikat figürlü kupalardan var. Bakın. Fiyatları ise 55 lira arkadaşlar. Bunlardan.
Bakın şöyle. Keramika'nın şöyle dijital baskılı zen kupaları. Bunlar çok küçük kupalar. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Bunlar da bakın farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle bu şekilde. Bir de şöyle bir rengi var. Şöyle hepsini göstermeye çalışayım. Sizler için de böyle bir fikir olmuş olur. Fiyatları ise 20 lira. Tane fiyatı bu şekilde. Ve hemen Paşabahçe'nin şöyle Diamond serisinden bakın şöyle bardağı var. Bu da böyle su bardağı. Şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise 100 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. 100 liralık bir fiyatı var bunun da. Böyle dolu dolu ürünler var arkadaşlar. Hemen burada ise şöyle Paşabahçe'nin bu şekilde böyle borcamı var. Borcam tencere olarak geçiyor. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim ben sizlere bunu da. Bakın şu şekilde böyle borcam tencere arkadaşlar. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. 77 liraymış arkadaşlar bu da. Gayet güzel böyle borcam tencere. Bakın kapağını da isterseniz kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir ürün. Kullanışlı ve güzel bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada da şöyle dikdörtgen borcamı var arkadaşlar. Bunun da fiyatı yine 60 lira. Bu biraz daha küçük olanı. Ve şurada ise bakın şöyle bir kasesi var Paşabahçe'nin. Hemen şöyle bir gösterebilirsem bunu da sizlere çıkartıp yakından göstereyim. Bakın şöyle bir kase. Şöyle. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı 50 lira arkadaşlar bu da. Şöyle. Gayet güzel şık bir kase. Büyük böyle salata kasesi. Fiyatı da 50 lira. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürünler ise şöyle. Burada da böyle elit borcam var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bu şekilde bakın. Elit borcam olarak geçiyor. Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle. Fiyatı da 150 liraymış arkadaşlar. Şöyle. 150 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Bu elit borcam gerçekten güzel görünüyor arkadaşlar. İhtiyacınız varsa alın derim. 150 liralık bir fiyatı var. Burada ise bakın şöyle keramikanın böyle tabakları var. Fiyatları ise 45 lira olarak geçiyor. 22 santim çapında bir ürün. Böyle farklı olanlar da var. Bakalım hemen. Şöyle pembesi. Şu şekilde.
Bir de şöyle mavisi varmış. Bakın gayet güzel renkleri var.
Gördüm ama cevap yazamadım ona.
Şöyle. Bakın.
Gördüm işte.
Çok güzel renkleri var. Fiyatları ise 45 liraymış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ürünler. Hemen şöyle tablolar var. Fiyatları ise 120 lira arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir tablo. 120 liralık fiyatı var. Çok çok güzel ürünler varmış arkadaşlar. Burada da bakın böyle ayaklı cam meyvelik var. Bunun da fiyatı ise 110 lira. Şöyle bakın. Bu şekilde. Fiyatı da 110 lira arkadaşlar. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise Savaşan markasının şöyle emaye bu şekilde saklama kaplarından. Şöyle de göstereyim bakın. Ölçüleri de zaten var üstünde. 14, 16 ve 18 olarak görünüyor. Şu şekilde bakın, hemen çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Şöyle bir ürün. Bakın arkadaşlar şöyle bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı 299 liraymış bu. Şöyle bir ürün. Gayet güzel bir ürün. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Böyle emaye saklama kabı, böyle uçları altın yaldızlı bir ürün. Fiyatı 299 lira. Hemen burada ise yine Akdeniz markasının şöyle küçük boy çaydanlığı var. Bu orta boy olarak geçiyor. 0.75 ve suluk kısmı ise 1.75 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 329 lira arkadaşlar. Bunun da fiyatı bu şekilde ürün. Ve hemen burada ise farklı farklı ürünler var. Hemen şunu da göstereyim. Çok amaçlı yatak örtüsü var. Fiyatı ise 150 lira arkadaşlar bu da. Ve hemen minderler var. Bunların fiyatları ise 30 lira. Terlikler var. 60 lira, 50 lira, 45 lira böyle değişiyor. Burada da ayakkabı var. 230 lira arkadaşlar. Leton markasının, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle halılar var. Bakın şöyle bir dijital baskılı 80'e 150 santim olarak geçiyor. 150 lira. Hemen şuradaki ise 120'ye 180 olarak geçen ise onun da fiyatı ise 250 lira. Şu şekilde bakın. Ve burada da böyle yine şöyle fitilli halılar var. Dolu dolu ürünler var. Bakın böyle valiz var arkadaşlar. Büyük boy valiz. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Bunun da fiyatı ise 650 lira. Böyle büyük boy ABS valiz olarak geçiyor. Şu şekilde. Burada bakın terlikler var. Terliklerin fiyatları da bakalım hemen. Sanırım bunlar da 50 liraydı arkadaşlar.
Hemen bakın burada böyle saksı ürünleri var. Bu şekilde Nodor saksı 20 liraymış bunun fiyatı. Bakın şunlar da bu şekilde. Bunlar da böyle 20 lira. Böyle farklı farklı böyle saksı çeşitleri 35 lira değişiyor bakın. Şuradakiler de yine 35 lira. Bakın böyle. Bu da 25 lira arkadaşlar. Dolu dolu saksı ürünleri var. Hemen şuna da bakalım, 20 liraymış arkadaşlar. 25 lira. 50 lira şu şekilde değişiyor. Bakın bir de şöyle saksılardan var. 35 lira. Şöyle gayet güzel saksı çeşitleri. Hemen şurada ise saksılar. Bunlar da 25 lira. Toprak saksılar 15 lira arkadaşlar. Bakın şöyle. Ve şurada ise yine 6 liraya saksılar var. 4 liraya şu. 6. Bu da 5. Şöyle. Bakın. Piramit kristal saksılar. Ve hemen bir de spreyler varmış. Bakın sulama spreylerinden fiyatları ise 12 lira arkadaşlar bunlar da. Böyle dolu dolu ürünler. Saksı ürünleri şu şekilde de göstereyim sizlere bakın. Çok güzel saksılar var arkadaşlar bakın. Çok çok güzel. Hemen burada ise yine 30 liraya saksılar var. Bakın şöyle rengarenk yeşili, kremi, moru. Bir de 30 lira. Şuradaki de bakın 30 lira. Hemen buradaki 15 lira arkadaşlar. Değişiyor boyutlarına göre saksılar. Şöyle. Buradakiler de 10 lira. Bakın. Bir de şöyle 8 liraya da var. Bakın şöyle çiçek sulama kaplarından var arkadaşlar. Fiyatları ise 25 lira. Böyle gayet güzelmiş. Hemen şuna da bakalım. Yine bunlar da 25 lira. Bu şekilde ürünler. Burada da şöyle bağ makası 50 lira. Böyle kırmızı rengi de var tabii ki. Bakın yeşil ve kırmızı rengi. 50 lira. Hemen bakalım. Testereler var. 35 lira. Farklı farklı böyle bu su tabancası sanırım 75 liraymış. Bakın bir de eldivenler 12 lira. Şu şekilde farklı farklı ürünler var burada. Bir de burada da şöyle yine 25 liraya saksılar var. Bunlar böyle 15 liraya. Bir de şöyle bahçe hortumu var. 20 metrelik. Bu da 120 lira. Bakın piramit saksılar. Şunlar 13 lira olarak geçiyor. Şöyle bakın 12 lira, 8 lira, bu şekilde 10 lira. Bakın böyle 7 lira, 5 lira böyle saksılar, çeşit çeşit saksılar var arkadaşlar. Bilginiz olsun, böyle çok güzel saksı çeşit seçenekleri var Şok Market'te. Bakın bir de şöyle banyo liflerinden var. Bunlar da böyle rengarenk 7 liraymış tanesi. Mavisi farklı farklı seçenekleri var. Hemen burada ise çocuklar için taşlar var. 11 lira. Şöyle. Buradakiler ise 7 lira.
Anne yanı bebek yatağı şöyle göstereyim. Fiyatı ise 140 lira şöyle. Ve hemen burada soft bebek küveti şu, fiyatı ise 100 lira. Bir de şöyle klozet adaptörleri var. 150 lira arkadaşlar. Bunlar da böyle bu şekilde ürünler. Bakın hikaye kitapları 30 lira. Ağız temizleme mendili şöyle göstereyim. Fiyatı 23 lira dörtlü bir şekilde bunlar. Ve şöyle çıngıraklı toplardan var. 35 lira bunlar da. Şöyle farklı farklı çeşit çeşit ürünler var arkadaşlar. Hemen burada ise bakın bebek nevresim seti var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 130 lira arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Şöyle bir ürün. Fiyatı 130 lira. 100'e 150 olarak geçiyor. Bir de yastığı var. 35'e 45 olarak geçiyor. Hemen şuraya da bakalım. Pijama takımı. Bakın şöyle bir ürün. Fiyatı ise 200 liraymış bu. Şöyle gayet güzel. Yumuşacık böyle bir kumaşı var. Hemen burada erkek baskı ribana eşofman altı diyor. Bu da 90 liraymış arkadaşlar bunlarda. Farklı farklı ürünler var. Dikişsiz slipler diyor. 25 lira. Şu şekilde böyle farklı olanlar da var. Bakın böyle. Değişik değişik ürünler. Kadın pijama takımı soft diyor. Bakın yumuşacık. Fiyatı ise şöyleymiş. Fiyatı ise 200 lira. Böyle kadın yine pijama takımı bunlar sanırım. Bakın gayet güzel. 180 lira bunların fiyatları da. Dolu dolu ürünler var. Hemen patates kovası varmış arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere patates soğan kovası. Bakın çıkartabilirsem buradan, maalesef çıkartamadım. Şöyle bir ürün. Bakın. Bir de şöyle zaten kapağı var. Bakın şöyle gayet güzel bir ürünmüş. Fiyatı 120 lira. Böyle fileli patates soğan kabı. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim bunu da. Bu da şu şekilde tepsiler. Gayet güzel tepsiler. Bir de şöyle bir tepsi seçeneği daha var. Onu da hemen göstereyim sizlere. Farklı bir tepsi. Bu da böyle çiçekli. Fiyatları ise hemen yuvarlak tepsi 30 liraymış arkadaşlar bunlar. Bunlar 30 liralık bir fiyatı var bunların. Hemen şuraya da bakalım. Kamp sandalyesi varmış arkadaşlar. Şöyle 380 liraymış bunlar. X large olarak geçiyor. Kamp sandalyesi şöyle 380 lira. Hemen burada ise eğitici klozetler var. Pilsan markasının fiyatı ise 200 lira. Bakın Sinbo'nun Şöyle elektrik süpürgesi var Sinbo markasının. Fiyatını maalesef şu an göremedim. Yine kamp sandalyeleri var. Bunlar da 150 lira arkadaşlar. Böyle fiyatları değişiyor bu şekilde. Burada da Pisan markasının timsah tahterevanı var. Fiyatı 250 lira. Bu şekilde. Böyle dolu dolu ürünler var. Bakın hemen burada ise şu şekilde göstereyim. Bulaşık altlığı var. Bunların fiyatları 20 liraydı sanırım. Evet. Böyle mikrofiber bulaşık altlıkları 20 lira bir fiyatı var. Bir de şöyle koltuk örtüleri var. Şöyle. Bunun da fiyatı ise sanırım 60 lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu an fiyatını tam olarak göremedim. Hemen bir bakalım. PVC masa örtüsüymüş bunların fiyatları. Şöyle bakın. Bunlar da şöyle PVC masa örtüsü. Şöyle puantiyeli. Farklı farklı seçenekleri de var tabii ki. Bakın bir de şöyle olanı var. Fiyatları 60 lira arkadaşlar. Şu şekilde dersiz masa örtüsü de var. Hemen onu da göstereyim bakın. Şöyle bir ürün. Güpürlü bir ürün arkadaşlar. Fiyatı 85 lira bu da. Gayet güzel bir ürün. Ve ilk arabam var bakın. 150 lira burada. Gayet güzel ürünler var. Şunun fiyatını maalesef göremedim. Şunu bakın gayet güzel. Bu sanırım koltuk örtüsü. Hemen şurada ise bakın şöyle sıcak su torbası var. Bunun da fiyatı 40 lira. Böyle ürünler var arkadaşlar. Hemen şurada ise tutaçlar var. İkili kot görünümlü. Şunlar mı? Fırın eldivenleri 25 lira. Tutaçlar 30 lira. Böyle değişiyor fiyatları. Kadın kol çantası var. 140 lira. Bakın şunlar. Siyah olduğu için görünmüyor. Dolu dolu dediğim gibi Şok Market'te çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için 8 Nisan Cumartesi hafta sonu ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Dedim onların iadesi var. Evet dedi. Ben tost pizzalar vardı. 4. ayın
Ne istiyorsun sen? Tam ne istiyorsun?
Dedim onlar dedi ki onların dedim
Tamam. Bir tanesi var, bir de yapacak bir şey yok. Bak bunları alın, bunları seviyorsun bu borlar gibi. Ha bana bak ha.